Tamam. Şimdi biraz türev hakkında hatırlatma yapacağım size. Mesela 3x üzeri basit, yani polinom fonksiyonların türevlerinden başlayalım. Bunun türevi nedir? Şöyle gösteriyoruz bunun türevini. Üzerine bir tane çizik atıyoruz. 5 başa düşüyor. Baştaki 3 ile çarpılıyor. 15 x üzeri 4 oluyor. Bunu zaten biliyordunuz. İşte tek başına 7 diye bir ifade olsa bunun türevini nasıl alacağız? Bunun türevini nasıl alacağız?
X üssü 0 varmış gibi.
Evet, üstünde 0 varmış gibi düşüneceğiz. 0 başa düşünce 0 olacak. Bu noktada eğer bir tane fonksiyon var. Mesela 3x üzeri 5 kendi başına bir fonksiyon olabilir. F fonksiyonu. Artı veya eksi. Başka bir fonksiyon var. Gx, o da 7 olsun mesela. Yani aslında bu x'ini toplayınca ne olacak? 3x üzeri 5 artı 7 olacak. Bunun türevini almaya kalktığınızda, yani toplama ve çıkarmalı ifadelerin türevini almaya kalktığınızda her terimin ya da her fonksiyonun diyelim ayrı ayrı neyini almanız gerekecek? Türevini almanız gerekecek. Burası tamam mı?
Evet hocam.
Tamam mı? Şimdi eğer siz çarpım halindeki iki sayının çarpım, şurada nokta var, çarpım bu. Fx çarpı gx'in türevini almak istiyorsanız, bundan bahsetmişimdir daha önce, bir hatırlatma yapayım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazın. İkincinin türevi şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Yani toplama çıkartmalı bir ifadeyle karşılaştıysanız çok basit. Ayrı ayrı türevlerini alıyorsunuz, yürüyorsunuz. Ama çarpmalı bir ifadeyle karşılaşırsanız birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi yapmak durumundasınız. Bölüyü şu anda ihtiyacımız olmayacak. Bir dahaki derslerde gösteririm. F'in içine ihtiyacımız olan şu bilgi bugünkü bu dersimizde. F'in içine bir başka fonksiyon yazdığımızda bunun bileşkesi nasıl alınır? Nasıl alınır? Ana fonksiyonun türevinde içeridekini aynen yazarız.
Çarpı için türevi deriz. Bakın bu önemli. Yani nasıl bir ifadeyle karşılaşacağız? Mesela f'in içine 5x artı 7 yazacağım. Diyeceğim çocuklar bunun türevini alın. Siz diyeceksiniz ki hocam bu 5x artı 7 yazıyorsanız o zaten kendi başına bir fonksiyon değil mi? Yani aslında f'in içine gx yazmış gibisiniz siz. Dolayısıyla bunun türevini alırken dışarının türevinde içeriği aynen yazacaksınız. Çarpı içerinin türevini alacaksınız. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra bu bölümdeki sorularımıza geçeceğiz. Şimdi mesela bana x'in türevini söyleyin.
1.
0.
Ne?
1.
Pardon 1.
1.
1. 1 mi?
Evet.
Şöyle olmalıydı cevap. Ya cevabı şöyle sorayım. Neye göre türevini alacağız? Hangi değişkene göre? Yani değişkenimiz x mi ki 1 çıkıyor? Belki benim değişkenim a. Eğer değişkenim a ise x sabit bir sayı demektir. Türevi ne çıkar?
0.
0.
Değişkenim x ise cevabım ne çıkar? 1 çıkar. Mustafa Yağcı'nın bir kitabında şöyle anlatıyor. Onun da hocası anlatmış. E üzeri x fonksiyonunun türevi de e üzeri x'tir. Bunu anlatmış mıydım size bu hikayeyi?
Hayır.
Yok hocam.
Mustafa
Yok hocam.
On.
Yağcı'nın dergisinde okumuştum, bir gelişim yayınları dergisinde. Bütün fonksiyonlar işte bir pikniğe gitmişler. Mangal yapıyorlarmış, eğleniyorlarmış, top oynuyormuş bütün fonksiyonlar. Sonra türev operatörü geliyor kaçın diye birisi bağırmış böyle. Bütün fonksiyonlar kaçmaya başlamış. Hepsinin türevi alınacak diye. E üzeri x tabii şey yapmamış, kıpırdamamış yerinden. Çünkü türevini alsa da ne oluyor? Kendisi çıkıyor. Tamam. Sonra oradan geçen yaşlı bir fonksiyon demiş ki evladım niye kaçmıyorsun? Türev operatörü geliyor demiş. O demiş ki benim türevim zaten kendim, o yüzden benim türevimi alsa da bir şey olmayacak demiş. Yaşlı amca da demiş ki x'e göre türevini alacağını nereden biliyorsun? Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Evet.
Yani mesela şunu anlatayım size. Şunu anlatarak bitireyim. X artı y'nin x'e göre x artı X kare artı 3 y üzeri 4 olsun. Bu ifadenin x'e göre türevini alırsam y sabit olacağı için türevi 0 olur ve bunun türevi 2x olur. Ama ben bu ifadenin y'ye göre türevini alırsam o zaman x sabit olduğu için türevi 0 olur. 3y üzeri 4'ten 12 y küp gelmiş olur. Anladınız mı burayı? Eğer ben bu ifadenin a değişkenine göre türevini alırsam cevap ne gelmiş olur?
Evet. 0.
Tamam. Umuyorum anlamışsınızdır bunları. Şimdi evet. Şimdi bu soruda diyor ki her x elemanı R için fx artı y artı fx eksi y eşittir 2fx fonksiyonel denklemini sağlayan tüm türevlenebilir R'den R'ye fonksiyonlarını bulunuz diyor.
Hocam yani sürekli mi hocam? Sürekli mi olması lazım?
Türevli ise süreklidir. Şimdilik böyle tutun anlatana kadar. Hani bir fonksiyon türevli ise mutlaka süreklidir. Trabzonspor diye aklınızda tutun. Şimdi çözümüne bakalım. Buraları direkt yapıştırdım. Verilen denklemin x'e göre türevini alırsak. Bakın neye göre? X'e göre. Sonuçta bakın bu f, f'in içinde de başka bir fonksiyon var. Bileşke fonksiyon var. Tamam. Ben bunun türevini nasıl alacağım? Dışarının türevinde içi aynen yazacağım. Çarpı için x'e göre türevini alacağım. İçin yani bu kısmın.
1.
Bunun x'e göre türevi 0, bunun türevi 1. Çarpı 1, yani 1 yazma gerek yok bu. Tamam. Şimdi bunun x'e göre türevini aldığımda gene aynen çıkacak ama bu sefer şurası gene artı olacak. Burada hata yapmış. Eşittir. Bu tarafın türevini aldığında da türevini fx'in türevini bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bilmediği için fx'in ne olduğunu türevini f'in türevi x diye yazmış. Bir de y'ye göre türevini alırsak, y'ye göre türevini alırsak başlangıçta bir sıkıntı olmayacak. Aynısı çıkacak. Ama ikincisini türevini aldığımızda şuranın y'ye göre türevini alıyorum bu tarafta. Dışarının türevinde içeriği aynen yazıyoruz. Çarpı içerinin türevini alıyoruz ama y'ye göre aldığımız için bu 0 çıkıyor. Bunun türevi, bunun türevi ne çıkıyor? Eksi 1.
Eksi 1 oldu.
Eksi 1.
Dolayısıyla burası ne olmuş oluyor? Eksi olmuş oluyor. Şimdi şu birinci ifademiz, bu da ikinci ifademiz. Sol taraflar çok benziyor birbirine. Hemen ne yapasımız geliyor? Taraf tarafa toplayasımız geliyor.
Toplayasım
Toplayınca iki tane bundan, iki tane bundan. F'in türevinde x artı y, f'in türevinde x'e eşit oluyor. Burada x yerine ne koyuyoruz? 0 koyuyoruz. F'in türevinde 0 da sonuçta bir c sayısı.
O zaman burada x yerine 0 koyunca f'in türevinde y ne oluyor? C çıkıyor. Yani f'in türevini alıp f'in türevini aldığımızda c sabit, her y değeri için c sabit sayısı çıkıyormuş. Ha, o zaman hocam bunun orijinali nedir? Fy'nin kendisi nedir? Birinci dereceden bir ifadedir. Burayı anlıyor musunuz? Aslında
Güzelmiş, evet.
Evet hocam.
bizim, bakın bu en son yaptığım ok işareti integral arkadaşlar. Tabii integral anlamı bu kadar basit değil.
Ters türev.
Ama biz gidip f'in türevinin integralini alırsak f'in kendisine ulaşırız.
Ters türev mi oluyor?
Öyle diyemeyiz integral için ama işlemsel olarak evet öyle. Yani bir şeyin bir türevinin integralini aldığınızda türevle integral birbirini götürüp fonksiyonun kendisine getirir gibi düşünebilirsiniz. Ama siz şu an integral bilmiyorsunuz ama bu yorumu yapmak hiç de zor değil, değil mi? Bir fonksiyon türevi c ise
Evet.
Evet.
yani o zaman fy cy artı d şeklinde bir ifade olacak. Şimdi bu soruya geçelim. Her x y elemanı r için x çarpı fx eksi y çarpı fy x eksi y çarpı fx artı y fonksiyonel denklemi sağlayan tüm r'den r'ye türevli fonksiyonları bulunuz diyor. Şimdi y'ye göre türevini alırsak, bu zaten sabit bir ifade. Öyle değil mi? Türevine çıktı 0. Bu çarpım bir ifade. Bunun türevini alırken y birincinin türevi yani y'nin türevi 1. Çarpı ikinciyi aynen yaz. Değil mi? Artı birinciyi aynen yaz.
Hı hı.
Çarpı ikincinin
Türevi.
türevini al. Bir de başında eksi var. Bu eksi hem bunu hem de bunu etkileyecek. Dolayısıyla şurası gelmiş olacak. Burayı anladınız mı?
Evet.
Evet. Şimdi şuranın türevini alırken çarpım halinde ifade olduğu için birincinin türevi y'ye göre aldığım için eksi 1. İkinciyi aynen yaz. Bu geldi. Artı birinciyi aynen yaz. Çarpı ikincinin türevi. İkincinin de bileşke var. F'in türevinde içeriği aynen yaz. Çarpı içerinin türevi 1. Onu yazmamış. Anlaşıldı mı burası?
Evet.
Hı hı.
Şimdi y yerine 0 yazarsak eğer. Y yerine 0 yazarsak zaten şurası gider. Eksi f0 olur burası. Y yerine 0 yazarsak Bu gelmiş olur. Sonra fx'i karşıya atıp f0'ı karşıya atarsak bu ifadeyi elde etmiş oluruz. Şimdi bu eşitliğin x'e göre bir daha türevini alalım. X'e göre. Bunun türevi zaten f'in türevi x. Bunun türevi çarpımın türevi. Birincinin türevi x'in türevi 1 çarpı ikinciyi aynen yaz. Artı birinciyi aynen yaz. Çarpı f'in türevinin türevi f'in ikinci türevi böyle gösterilir. Bu da sabit bir sayı. F0 türevi 0'dır.
0.
Şimdi şunla şu birbirinin aynısı zaten. Birbirini ne yaptı?
Götürdü.
Götürdü. Şimdi x çarpı f'in ikinci türevi 0 çıktı. Ama her x için. Bu ne olur? Yani bir tane x için değil, her x için. Dolayısıyla f'in ikinci türevi ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda.
0.
O zaman f'in birinci türevi sabit bir sayı olmak zorunda. O zaman f'in kendisi
Birinci derece.
birinci dereceden olmak zorunda. Peki. Sanıyorum.
Hocam bir şey soracağım.
Evet.
Hocam bunu direkt yapsak yani 0, x yerine 0, y yerine yani önceden yaptığımız gibi yapsak bulduğumuz sonuç değişir mi? Yani farklı sonuçlar bulur muyuz?
Değişmez. Değişmez.
Yani sadece yani soruya göre mi türev alıyoruz yani?
Bunun soruda türevli bir fonksiyon olduğunu söylüyor bize zaten. Bunların, f'in her yerde. Dolayısıyla türevini almada sakınca yaşamıyoruz. Anladın mı?
Farklı bir yol gibi yani.
Evet.
O yüzden öyle başlıyoruz. Tamam.
Şimdi bu da son sorumuz olacak herhalde. Bugünkü. Evet. Her x y için bu tanımlayan f türevli bir fonksiyon bulunuz diyor. Böyle bir türevli bir fonksiyon bulunuz diyor. Y'ye göre türevini alarak başlıyoruz. Şuranın y'ye göre türevini alınca f'in türevinde x artı y çarpı 1. Bunun y'ye göre türevi 0. Bunun y'ye göre türevi f'in türevinde y. Bunun y'ye göre türevi bu bir başa düşecek. Y üzeri 0 olacak. 2x kalacak. Yani işte bu ifadeyle karşılaşacağız. Burada y yerine 0 yazarsak bu ifadeyle karşılaşacağız. E0, f'in türevinde 0 sabit bir sayı. Ona c dersek f'in türevinde 0 2x artı c olacak. Şimdi burada integral olarak diyor ya, integral almanıza gerek yok. Bir şeyin türevini alıp 2x'e ulaştıysak onun başında ne olması lazım? X kare.
X kare.
Bir şeyin türevini alıp c'ye ulaştıysak orada ne olması lazım?
X.
Cx.
Bir de sabit bir sayı olacak değil mi? O 0 oldu yani. O sabit sayımız olabilir burada. Şimdi bir de orijinal denklemde x eşittir y eşittir 0 yazarsak şuralara f0 0 olacak. Şimdi bizim ifademiz bu. Ama f0 0 olduğuna göre, yani x yerine 0 koyduğumuzda sonuç 0 çıktığına göre d'nin ne olması lazım?
0.
0.
Ha, o zaman sadece bizim fonksiyonumuz x kare artı cx biçimindedir diyerek bitirebilirim.